Değerli Keşanlılar, Keşan Belediyesi Keşan'ın yarınları için durmadan çalışıyor. İşte gelecek günlerimiz için geçen 7 günde yaptıklarımız.
Keşanlı spor severlerimize ve spor kulüplerimize müjde. Tribünlerden sonra sentetik yüzeyli çim sahamızla stadyumumuz yeni sezonda açılıyor. Ayrıca Spor Park'la Keşan'ın spor vizyonuna katkı sunuluyor. Hayırlı olsun Keşan. Keşan'da yollar sorun olmaktan çıkıyor. Nefes yolunda sona yaklaşılıyor, Çamlıkent'in çehresi değişiyor, yayla sahili kendine yakışır yollarla buluşuyor. Yollarımızla birlikte Mayıs ayı meclis toplantımızda aldığımız kararlarda Keşan'ımıza hayırlı olsun. Güle güle kullan Keşan. Jet çöp temizlik aracımız sizin için hizmete sunuldu. Siz Keşanlılara hayırlı uğurlu olsun. Ve bir ilk daha. Keşan Belediye'miz ve İlçe Milli Eğitim İşbirliği yapıyor. Keşan örnek bir bilim sanat merkezi kazanıyor. Keşan'da bayramlar da her zamanki gibi bir başka. Resmi törenimizle başkanımızın evlerinde ve iş yerlerinde gençlerimizi kutlamasıyla, esnafımızın bayramını tebriklerle, Kızılay'la yaptığımız kan bağışımızla, 19.19'da hep birlikte okuduğumuz marşımızla, 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun Keşan. Birlikteliğimiz daim olsun Keşanlılar. Sahillerimizdeki vatandaşlarımızın istek ve önerilerine çözüm üretiyor, sezona hazırlanan Erikli esnafımızla görüş alışverişi yapıyoruz. Bebek dünyaya getiren ailelerden birliklerine uğurladığımız askerlerimize, eczanelerimizden şantiyelerimize, kıydığımız nikahlardan uğurladığımız kıymetlerimize, sevinçli ve hüzünlü her anınızda hep yanınızdaydık. Size hizmet eden belediyemizin zabıta memuru, mesai arkadaşımız Hasan Direk'i sonsuzluğa uğurlamanın acısını yaşamaktayız.
Şehre hizmet, insana hürmetle çalışmaya devam ediyor. Keşan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu'nun sizlere selam ve saygılarını sunuyoruz.